Üreticilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Projelerimizi anlatmaya devam ediyoruz. Proje ulaş yaptıkça sizlerin karşısına geçip böyle kameralardan veya yeni bir gelişme oldukça sizlere paylaşmaktan onur ve gurur duyuyoruz. Yeni bir projemiz olan ve bunu da gerçekleştirdiğimiz bir yeni projemizi burada açıklamak istiyorum. Biz bu projeleri açıklama, açıklamadan önce belli bir mücadeleden geçiyoruz ve belli bir zorluklardan aşaraktan bunu bitirdikten sonra sizlere anlatmaya başlıyoruz. Çünkü yapacağız, edeceğiz demiyoruz. Yaptık diye karşınıza çıkıyoruz. Bu çok önemli benim için. Birliklerim için önemli, üreticilerim için önemli, başkanlarım için önemli. Eğer yapacağız, edeceğiz dersek o zaman bir başkalarından bir farkımız olmaz. Burada e, daha önce anlattığım projelerin dışında biz şöyle bir eksiğimizi biz görüyoruz arkadaşlar. Bunu e, geç de kalmış görüyoruz. Kendimizde e, irdeliyorum. Kendimizde noksanlıklarımız oluyor. Bunları da söyleyebilirim hiç. Bunda bir sıkıntı yok. E, biz kendi mesleğimize sahip çıkma noktasında hiçbir şey yapmadık. Sadece söylem yaptık. E, birilerinden bir şey istedik. Eleştirdik. Eleştirildik. Böyle geçiştirdik. Ama günlük böyle e, sosyal medya, medya aracılığından işte bu yetmiyor, bu etmiyor, şöyle oluyor, böyle oluyor şeklinde böyle söylemlerle, e, basit şeylerle e, kendimizi avundurduk diyebilirim. Onun için biz e, yönetici olaraktan, bilhassa Merkez Birliği olaraktan biz çalışmalarımızı daha hızlandırdık ve mesleğimize sahip çıkmak istiyoruz. Ve bununla ilgili de yaklaşık beş yıldır uğraştığımız ve daha sonra Avrupa Birliği projesi haline getirdiğimiz bu projeyle biz kendi mesleğimize sahip çıkıyoruz. Bu nedir? Milli Eğitim Bakanlığı'nın diploma, yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın belirlemiş olduğu mesleklerin dışında sahada gerçekleşen, uğraşılan meslekler var. Bunları da bakanlık veya işte Çalışma Bakanlığı, Cumhurbaşkanlığı ne yapmış? Bir mesleki yeterlilik kurumu oluşturmuş ve mesleki, mesleki yeterlilik kurumunda bu tür meslekleri standartlarını oluşturulmasını ve meslek tanımlamasını yapmış. Yani bu nasıl oluyor? İşte bizim gibi S T K'lar vasıtasından mesleğine sahip çıkmaktan e, oluyor. Nedir bu? Biz altı mesleği bugün gerçekleştirmiş olduk. Çiğ süt toplama elemanı, çiğ süt depolama sorumlusu, büyükbaş hayvan bakıcısı, sağım operatörü, sağım elemanı, yem ünitesi operatörü şeklinde altı kapsamda, altı meslekte standartlarını oluşturduk ve bunların meslek tanımını gerçekleştirdik. Cumhurbaşkanlığı kararnamesinden de bunların meslek olduğu tanımlanmış oldu. Yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın, Çalışma Bakanlığı'nın dışında da yani bu meslekleri oluşturma noktasında Çalışma Bakanlığı'nın çalışmaları sonucunda bunlar gerçekleşiyor ve Milli Eğitim Bakanlığı biliyorsunuz diploma veriyor, işte Doktor oluyorsunuz, mühendis oluyorsunuz, şu oluyorsunuz, bu oluyorsunuz. Onların dışında bu meslekleri de e, yaratılması için, meydana çıkarılması için, bunların standartlarının oluşması için Çalışma Bakanlığımızın da uhdesinde böyle bir e, çalışma var. Ve biz bunu başardık ve bunu gerçekleştirdik ve dediğim gibi Cumhurbaşkanlığı kararnamesinde de bu yayınlanmış oldu. E, çiğ süt toplama elemanı ve çiğ süt depolama sorumlusu iki mesleğimiz. Bunlar çok önemli şu anda ve iki bin yirmi dördün sonuna kadar bu belgeleri almak zorundayız değerli üreticilerim. Burada e, ne yaptık? Çiğ süt toplama nasıl toplanır? Bunun standartını oluşturduk. Baştan meslek olduğu kabul edildi ve onu da standarttan oluşturduk. Yani bunun adı konmuş oldu. Şimdi bizim üreticilerimiz çok değerli, çok güzel işler yapıyoruz. Çok meşakkatli, zor işler yapıyoruz. Ama fakat bunun adı konmamış. Yani meslek olduğu bunun yayınlanmamış, resmiyet kazanmamışık. Şimdi burada da biz çok geç kaldığımızı buradan ben sizlere paylaşabilirim. Ama bunu çok şükür başardık. Ve bundan sonra mesleğimize sahip çıkacağız. Bizim yapmış olduğumuz mesleğin o kadar çok değerli ki, o kadar çok önemi var ki. Ama bunu belgelendiremediğimiz için, standartlarını oluşturamadığımızdan dolayı bu hiç gözükmüyor. Bugün bir doktor, bir mühendis, bir e, kimyager veya herhangi bir mesleğe sahip kişi diploması olmayan bir iş yapamıyor arkadaşlar. Bugün bakkal dükkanı açamıyorsunuz. Ama bizde bugün hayvan bakıcı, süt toplama, adam iki tane güğüm koyuyor, süt toplama başlıyor. Bu sefer ne oluyor? Bizim mesleğimiz yeni yeni insanlar, yeni yeni insanlar ve kayıt altına alma noktasında da kayıtsız kişiler meydana gelmiş oluyor. Bunun için bu belgelerle e, biz bu mesleklerimize sahip çıkmak istiyoruz. Bunu sizinle beraber yapmak istiyoruz. Bu bizim ekmeğimiz, bu bizim aşımız. Kendi işimize sahip çıkmamız lazım. Eğer biz kendi işimize kendimiz sahip çıkmazsak eğer başkaları hiç sahip çıkmaz. Onun için biz hep beraber, birlik beraberlik içinde ve bunun nasıl yapıldığını, nasıl edildiğini biz şu anda tamamladık ve e, ilk belgelerimizi verdik. Konya Karapınar'da ilk sınavımızı açtık ve ikinci sınavımızı da şu anda orada açıyoruz. Ve sizlerle birlikte eğer belli bir sayıya neresi ulaşırsa, bize talep gelirse biz gidip orada sınav merkezimizi açıp ve orada sınavımızı yapıp belgelerimizi hak kazananlara verebiliyoruz. Ve bu belgeleri arkadaşlar biz Mesleki Yeterlilik Kurumu'ndan protokol yapmışık ve mesleğimize sahip çıkacağız demişik. Ve diğer tarafa dönüyorsunuz, TÜRKAK'tan e, bundan belge yetki almışık. TÜRKAK'tan ne demişik? Biz sınav yapacağız. Şartları bu ve dürüstçe, doğru Ve üreticimize sahip çıkma noktasında faydalı bir sınav yapacağımızı ilan etmiştik. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Kameralar karşısında hiç noksansız bunu yapmak zorundasınız. Üreticimize faydalı olma noktasında ne gerekirse yapacağız. Çünkü biz kendi yaptığımız işin standardını ve önemini bilmezsek eğer başkaları bizim e, bu yaptığımız işi hiç bilmezler. Onun için biz bunu nasıl sahip çıkacağız? Belgeyle sahip çıkacağız. Nasıl anlatacağız? Bu sınavlarla, buradan işte merkez birliği olaraktan bizim yaptığımız çalışmalarla mesleğimize sahip çıkmış olacağız. Ve şu anda altı mesleğimize sahip çıktık ve standartımızı oluşturduk. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi yayınlandı ve sınavlarımıza başladık. Dediğim gibi iki meslekte yıl sonuna kadar herkes belge almak zorunda. Süt, bütün süt toplayıcıları, bütün süt depolamasında çalışan arkadaşlarım herkes bu belgeleri alacak ve bizim toplama e, sınav merkezimiz var ve sınav merkezimiz Ankara Polatlı'da ve çeşitli örgütlerimiz olduğu yerlerde de var sınav merkezlerimiz, ama dediğim gibi belli bir sınav kişi sayısına ulaştığımız zamanlar biz gidip orada da sınav yapabileceğiz. Biz Türkiye'nin her tarafında sınav yapacağız. Kendi insanlarımıza, kendi üreticilerimize sahip çıkma noktasında Türkiye'nin her yerinde dediğim gibi belli bir sayıya ulaştıktan sonra oraya gidip arkadaşlarımız sınav yapabilecekler ve bu belgeyi hak kazananlara verebileceklerdir. Değerli üreticilerim, tabii bu girdiler, indirimler bunlar çok önemli ama kendi mesleğimize sahip çıkmak hepsinden önemli. Eğer biz kendi mesleğimize sahip çıkmazsak biz bunu önemsiz hale getirmiş oluruz ve birileri de gider büyük çiftlikler kurar. İşte gelir süt toplarlar, belli belirsiz bırakırlar, giderler. Sorumsuz bir hal olur sektörümüz ve değersizleşmiş oluruz. Onun için kendimize ve mesleğimize değer çıkmak, değer katmak için biz bu projeye sahip çıkmak zorundayız. Bizler bunlara e, sizlerin hizmetine sunuyoruz. Bizim görevimiz bu. E, bizler örgütler olaraktan yapacaklarımızın e, böyle bir kısmını işte projelerle böyle anlatmaya çalışıyorum sizlere ve bunlar da nasıl başarıya ulaşacak? Hep beraber sahip çıkaraktan başarıya ulaşacak. Yoksa e, biliyorsunuz e, bir işletmesi olan gelip hayvancılık yapabiliyor, işte süt toplayabiliyor, işte süt depolayabiliyor, hayvan bakıyorsun falan. Bunlar çok önemli meslekler ama dediğim gibi sahip çıkmazsak, elinizde bir belge yoksa bunlar değersiz hale gelmiş olur. Onun için değerli üreticilerim, buradan hep beraber o demeden, bu demeden, öteleştirmeden biz kendi işimize, kendi aşımıza, kendi mesleğimize sahip çıkacağız ve yaptığımız projelere de ön plana alacağız ve bunlarla beraber yürümeye devam edeceğiz. Bir olacağız, bütün olacağız ve işimize sahip çıkacağız diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.